Salih. Gel. Gel. Ya Fikri Hoca nereye gitti? Neler oluyor? Niye kimse bana bir şey anlatmıyor?
Ya Rüya geç otur yerine. Turnuvadan sonra konuşuruz hadi. Geç otur.
Evet sevgili seyirciler, her şeyin belli olacağı son karşılaşmaya hazır mıyız? Hazır mıyız? Mavi Ay geleneksel okçuluk ve mangal oyunlarını 3-2 kazandı. Pençezense mas güreşlerini 3-2 kazandı. Ve buna göre durum 8-7. Gerçekten başa baş gidiyoruz. Kurallarımız çekildi ve şimdi ilk yarışmacıları buraya bekliyoruz.
İçgüdülerine güven, içgüdülerine güven, içgüdülerine güven. Yok arkadaş ben güvenemiyorum ya.
Arda, çok düşünüyorsun. Bazen neyin doğru olduğunu aklın değil, kalbin bilir. Siz hep ne diyorsunuz? Akışına bırak.
Ya söylemesi kolay. Sen İskender'sin. Ya kardeşim bir dur ya. İlk bir bari konuşsaydık.
Mavi Ay'dan Arda puan alıyor.
Yürü be vahşi köstebeğim.
Ve ilk karşılaşmanın kazananı Mavi Ay.
Şuradan bir çıkalım. Ben şu hardalı var ya makarnama sıkacağım.
Ben de, ben de.
Aferin sana. Bu sefer pençenin değil, zaman bozanın gazabına uğrayacaksın.
Ne oluyor ya? Bu kadar kısa sürmemeliydi. Nasıl ya?
Oo, Pençezen'in kızlarından müthiş bir açılış. 9-8 ama hala Mavi Ay önde.
Tamam, takma kafana.
Bu olmadan da yenerdim.
Olsun olsun. Biz eşeğimizi sağlam kazığa bağlayalım.
Mavi Ay hızlı başladı.
Kıyafetle bile beceriksiz.
Sinan!
Erken konuşmuşum.
Nasıl oldu bu ya? Sen benden bu kadar fazla güçlü değildin.
Ne demişler Sinancığım? Kol koldan üstündür.